Bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile birlikte ne videosu çekiyoruz? Gloss yapıyoruz. Çok güzel şeffaf glosslar aldık. Onları istediğimiz far renkleriyle kendi istediğimiz renk yapacağız. Hadi o zaman hemen başlasın video. Öykü, farkında mısın? Ne kadar güzel bir gloss yaptığımızın.
Kahverengi yapacağım.
Kahverengi gloss mu?
Kahve yapacağım. Bak, konuşacağım şimdi bak.
Şimdi dökelim bakalım neler almışız. Bu ne ya? Çanta da almışım kendime. Makyaj çantası. Bu glosslarımı buna koyacağım. En son buna koyarız, tamam mı? Şimdi bunları bir kaldıralım. Glosslarımızı bir açalım bakalım.
Acaba ne renk?
Bir, iki.
Bir, iki,
Sizce bunları boşa mı harcamış olacağız yoksa renkleri güzel olacak mı? Bence kullanılacak renkler yapalım. Üç ve dört.
üç.
Bu dört glossumuzu istediğimiz renklere Bu video tam yirmi bin like gelirse bu videonun serisinin devamı gelecek. Bir sürü böyle farklı farklı renkler yapacağız.
Kahverengi yapacağım.
Kahverengi gloss olur. Baksana şu renklerin. Mor yapalım.
Ama önce bunu yapacağım.
Önce purple lütfen.
Önce bunu.
Ya ben kahverengi sevmem ya.
Tamam.
Siz de yorumlara yazar mısınız?
Tamam mor, tamam mor.
En çok ne renkler yapmamızı istiyorsunuz?
Bunu mu?
Mor mu pembe mi yapalım? Sen seç.
Mor.
O zaman purple yapıyoruz. Önce kazıyoruz. Kazı kazı kazı.
Evet.
Ama çok derin kazıma. Ben sonra onları kullanabileyim. Farlarım boşa gidiyor. Gloss da çok güzel. Gloss da şeffaf. Ben çok seviyorum bu arada. Aşırı beğeniyorum ve kullanıyorum yani. Beni böyle takip edip sevenler bilir bunu aşırı sevdiğimi. Böyle kullanılmayacak bir renk olursa üzüleceğim. Şu fırçayı batır bakalım şimdi ona. Batır. Sonra bunun içine koyacaksın. Batır batır batır. Şimdi bunun içine gel. Bunun içine getir. İlk bir rengini bir görelim. Geçir içine.
Böyle mi?
Evet, kapat. Gel şimdi arkadaşlar görsün.
E dur ben yapayım.
Birazcık karıştırayım rengini görmek için. Bunu yapmak o kadar eğlenceli ki şu an. Öykü yapıyor. Elimden aldı. Çok eğleniyorum bunu yaparken. TikTok yayınlarında da yaptık. TikTok'tan da beni takip edin. Şuraya hesabımı bırakıyorum. Canlı yayın açıyoruz sürekli Öykü'de. Orada bizi canlı yayından izleyebilirsiniz.
Anne. Anne bu sefer bunu
Bu arada rengi aşırı güzel oldu. Renk yapamayız. Tek bir renk yapacağız.
Hayır bunlar ya.
Ha, onları farklı renk yapalım. Şu an ben biraz daha kazıyacağım. Öykü kazıyamamış. Gelin böyle kazıyoruz. Bir tel toka yardımıyla kazıyabilirsiniz.
Anne ben yapayım bunu.
Ben yapayım bebeğim. Gerçekten renginin tam oturmasını istiyorum.
Hayır ben yapayım.
Tamam sen yap.
Hayır ben yapayım.
Öykü yapsın bakalım nasıl olacak. Hayır, sarıya değdirdin. Sarı kaçarsa içine rengi bozulur. Sadece mora değdir, tamam mı? Ver bana. Ver bakalım. Şimdi böyle bunu bir sokalım, çıkaralım. Tekrar mor alalım şöyle mor parçacıklarımızı. Çok güzel olacak biliyor musun mor gloss. Deneyelim en son. Hepsini en son deneyelim mi?
Hı hı.
Bir şey alırız, ayna alırız, ben denerim, tamam mı?
Tamam.
Şimdi birazcık karıştırmak istiyorum bunu. Sen ne renk yapacağımızı düşün. Ama bence benle ilgilen şu anda ya.
Anne şunu açar mısın?
Bence şu an benle ilgilen. Çok güzel oldu. Baksana mor oldu Öykü. Biraz daha karışması gerekiyor ama. Arkadaşlar mor renk glossumuz oldu. Hiç bu renk glossum yoktu. Mor diye aldığım bir glossum vardı ama bu kadar güzel bir mor değildi. Biraz daha kazır mısın? Biraz daha Koyalım. Rengi tam otursun istiyorum çünkü. Şuralarda bir şeffaflık var bakın. Gel bakalım. Birazcık daha alayım. Öykü bayağı kazımış. Bundan sonra o farı hiç kullanamayacağım. Farımı mahvettin.
Gelseyim sana mahvetme.
Mahvetme mi? Ben mi mahvettim?
Hayır sen ne diyecek?
Alacaksın mı? Söz mü?
Çekiyorum para kazanamayayım.
Teşekkür ederim. Öpeyim seni. Düşünceli kızım benim. Öpeyim. Oh, ruj yaptım seni. Şimdi birazcık şu kalan morları da alalım. Sonra artık başka renklere geçelim. Nasıl oldu? Şu an durdurup yorumlara yazar mısınız? Moru beğendiniz mi? Ben